Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Bugün sizlere bir defa yapınca bağımlısı olacağınız, görüntüsüyle ve lezzetiyle herkesin beğenisini kazanacak çikolatalı, çikolata dolgulu, yumuşacık pamuk gibi poğaça tarifim var. Buyurun hiç vakit kaybetmeden dilerseniz bu güzel tarifin detaylarına geçelim. Genişçe bir yoğurma kabına 3 yemek kaşığı kakao, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı süt. Su ve sütü ocağa alıp bir miktar ısıtalım lütfen. 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru instant maya ve 1 adet yumurtayı alıyorum. Çırpma teliyle iyice karışana kadar çırpıyorum. Söylemiş olduğum gibi suyu ve sütü ocağa alarak bir miktar ısıtalım ve ılık kullanalım. Yavaş yavaş un ilavesi yaparak hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. İlk etapta 2 su bardağı kadar un kullandım ve spatula ile şöyle bir karıştırdım. Yavaş yavaş un ilave ederek hamurumu toparlıyorum. Unu lütfen yavaş ve kontrollü ekleyin. Sert bir hamur olmasın, yumuşacık bir hamur olacak. Toplamda 4,5 su bardağı kadar un yeterli olacaktır. Evet, un ile birlikte hamurumuzu şöyle bir toparladıktan sonra yarım su bardağı sıvı yağı ilave ediyorum ve tekrar hamurumu yoğuruyorum. Bu aşamada 2 yemek kaşığı kadar daha un kullanabilirsiniz. Sıvı yağı son etapta kullanmanın hamurun yumuşaklığına oldukça faydası var. Sıvı yağı sizler de benim gibi son kısımda ekleyin lütfen. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz artık hazır. Üzerine bir streç film kapatarak hamuru yaklaşık 45 dakika mayalamaya bırakalım. Bu işlemi sıcak bir ortamda yaparsanız mayalandırma işleminiz daha çabuk gerçekleşecektir. Ben çok bekleyemedim mayalanması için. Bir 20 dakika kadar bekledim ve sonrasında şekil verme aşamasına geçiyorum. Ona rağmen hamurum güzel bir şekilde kabarmıştı. Evet, hamurumu tezgaha aldım ve eşit parçalar halinde dilimliyorum. Gördüğünüz gibi kıvamından da anlayabilirsiniz. Yumuşacık bir hamur. Evet, elimle yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi mandalina büyüklüğünde yuvarlak bezeler hazırlıyorum hamurumdan.
Bu poğaçayı sizler de bir kez deneyin. Eminim ki bağımlısı olacaksınız. Büyük küçük herkesin çok seveceği çikolatalı, içi bol bol çikolata dolgulu harika bir poğaça tarifi oluyor. Evet, hazırladığım bezeleri yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime aralıklı olacak şekilde diziyorum. Bu tariften toplamda 12 adet poğaça elde ediyorsunuz. Üzerini temiz bir mutfak beziyle örterek yaklaşık 10-15 dakika tepsi mayası verdim. Süre sonunda poğaçalarımı fırına alıyorum. 180 derecede yaklaşık 30-35 dakika pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi iki katına yükseldiler. Poğaçalarımız puf puf kabardılar. Üzerini yine bu esnada örterek oda ısısına gelmesini sağlarsanız poğaçalarınız yumuşacık kalacaktır. Evet, içerisine doldurmak için ben kahvaltılık çikolata kullandım. Bir sıkma torbasına alarak poğaçalarımın içerisine kahvaltılık çikolatadan bolca sıkıyorum. Bu poğaçayı kime yaptıysam, kime ikram ettiysem bayılarak yediler, tarif istediler. O yüzden bu poğaça tarifime aşırı derecede güveniyorum ve sizlere de ısrarla öneriyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Denedikten sonra yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın lütfen. Evet, artık neredeyse hazır. Son olarak üzerinin dekoru için bir çatal yardımıyla pudra şekeri serpiyorum ve bu şekilde poğaçalarımı tamamlıyorum. Dilerseniz çatal kullanmadan pudra şekeri serpebilir ya da sade bir şekilde de servis edebilirsiniz. Evet, artık yavaş yavaş videomun sonuna doğru yaklaşıyorum. Sizler için hemen kıvamını, iç dokusunu da göstererek bu videom için veda ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık, puf puf, içi bol bol çikolata dolgulu bir poğaça tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.